Devlet başkanları 5 dakika konuşuyor. Ondan dolayı kesilmiş olabilir, kesildi diye Erdoğan'ın konuşması.
Yani Macron çok daha uzun konuştu. Suudi Arabistan daha uzun konuştu ama.
Yani böyle bir bilgi verdiler, bilmiyorum. Ben hani tabii şimdi net bir şeye girmek çok da doğru değil. Sonuçta resmi açıklamaya bakmamız gerekiyor sonrasında.
Murat Bey bir de sanırım bunun kaseti varmış. Cumhurbaşkanımızın tam konuştuğu noktada sesinin kesildiği yer. Onu dinleyebiliriz arkadaşlar isterseniz, hazırsa.
Evet, Yunus, onu biz de ekrana getirmek istiyoruz.
Evet.
Arkadaşlarım da hazırladılar. Şimdi biz size dönmeden önce açıkçası anlayamadık. Bir anda ses gitti. Anadolu Ajansı da az önce flash geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mikrofonu kapatıldı şeklinde.
Tercümanın mikrofonu da kapatın.
Şimdi tercüman da zaten o esnada ben tercümanım, ses yok, ses gelmiyor diyor. O anları bir daha getirelim ve daha sonra tekrar Murat Yancı'nın, grup başkanımızın yorumlarını almaya devam edelim. Ama o anlar izlemeyenler için, kaçıranlar için bir daha bir getirelim ekrana.
Apologies. I cannot hear the president. I lost his voice. Apologies, ladies and gentlemen. This is the interpreter speaking. I cannot hear the president. His voice is gone. His voice is gone. We cannot hear him. Me and my colleague, we cannot hear the president.
Şimdi orada ne oldu? Şimdi bu gerçekten bir teknik sıkıntı mı? Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması devam ederken bir anda sesi duyamadık. Tercüman da orada, ben tercümanım, ses gitti, ses kesildi, ses gelmiyor diye bir yandan duyurmaya çalıştı. Ne oldu orada? Neler yaşandı Erdoğan'ın konuşması sırasında? Yunus ve Murat Yancı'ya, grup başkanımıza tekrar dönelim. Onlara da bilmiyorum ellerinde sıcak bilgiler de vardır ama o anları bir daha getirdik. Yeniden o anlar üzerinden devam edelim.
Evet Fulya, yani orada tabii İngilizce olarak çevirmen konuş ki kusura bakmayın ben simültane çevirmenim, duyamıyorum Cumhurbaşkanı'nın sesini diyor. Daha sonra da şöyle ekliyor, ben de meslektaşım da duyamıyoruz diyor. Tabii burada farklı farklı dillere çeviren orada localar var bu çevirmenlerin. Hiçbirimiz duyamıyoruz, ses gitti diyor. Ses gitti, sesi gitti diyor. Yani bu benim hani o kadar yıldır Birleşmiş Milletler'e gelirim, takip ederim New York'ta. Hiçbir liderin başına geldiğini görmedim. Burada hadi bir iyi niyetli olarak gerçekten teknik bir sıkıntı vardır diyelim ama Yıllardır hiç görülmeyen, hatta bugün de görülmeyen bir şey. Cumhurbaşkanımızın özellikle konuşmasının kapanış kısmında vereceği vurucu mesajlarda gitti Murat Bey. Yani bunu gerçekten iyi niyetli olarak düşünelim mi? Ne diyorsunuz?
Yani şimdi biliyorsun benim hatırladığım kadarıyla en uzun konuşmayı Fidel Castro yapıyor. Yani 4,5 saate yakın sanıyorum. Bu tabii çok eski tarihli bir şey. Burada bir süre sınırlaması var mı? Varsa nedir, ne kadardır?
Yok. Yok.
Yani şimdi mikrofonu kapatıldıysa yani bilemiyorum. Hani orada sonuç olarak aslında ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi adıma şimdi konuşmayı dinlediğim zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan gene çok güçlü bir konuşma yaptı. Yani şimdi konuşmanın işte 5. dakikasında kesilmesi, kesilmemesi, onun verdiği mesajların ağırlığını kesinlikle bence hafifletmez. Sonuçta orada söylenmesi gereken her şeyi zaten bence söyledi. Fakat yani hatta güç verir. Bence. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Yani şimdi tutup eğer kasıtlı yapıldıysa bence güç verir.
Kasıtlı yapıldıysa da
Yani şimdi ama biz kasıtlı yapıldığına ihtimal vermeyelim. Hani iyi niyetimizi koruyalım. Hani bir teknik arıza diyelim veya başka bir şey diyelim. Bir şey diyemiyorum.
şey de söyleyelim tabii yani
Ama bunun da gerçekten izah edilmesi gerekiyor bence.
mutlaka bunun
Şimdi Anadolu Ajansı'na göre Erdoğan'ın mikrofonu kapatıldı bilgisini geçmiş Anadolu Ajansı'nda.
evet, çünkü şöyle bir onu da aktaralım tabii, Birleşmiş Milletler kurallarında genel kurulda lider çıkar ve burada meclislerde olduğu gibi bir zaman sınırlaması yoktur. Hani süreniz bitti gibi. Liderler istediği kadar metninin uzunluğuna göre konuşabilir. Burada Cumhurbaşkanımızın konuşmasının belli bir noktada kesilmesi ki çok açık konuşmasının daha bitmediği ama ne liderler de duyamadı Murat Bey. Yani tamam bizim izleyicimiz duyamadı, başka kanalların, mecraların duyamadı ama liderler de duyamadı. Çünkü orada çevirmen özür diliyor liderlerden. Kusura bakmayın duyamıyorum çünkü Cumhurbaşkanı'nın sesi gitti diye.
Evet.
Yani orada son cümlelerini bu teknik hata, bu iyi niyetli hata kesmiş oldu.
Ya geçen sene yanlış mı hatırlıyorum? Mesela Trump da bayağı süreyi aşmıştı diye sanki hatırlıyorum.
Trump çok uzun konuşmuştu ilk döneminde geldiğinde buraya.
Yani
Yani liderlere bir kısıtlama yok bu genel kurulda.
belli bir aslında işte süre, uyarı vesaire veriliyor diye biliyorum. Normalde işte mesela işte Fidel Castro 4,5 saat civarı konuşmuş mesela geçmişte. Kestiremiyorum ama şimdi dediğim gibi bir de tabii hepimiz de gördük işte Erdoğan giriyor salona. Oradaki hani o atmosferi gördüğünde işte liderlerin yanına gelmesi orada bir aura oluşturuyor. Yani onu gözlemliyorsun aslında baktığın zaman. Şimdi ne söyleyeceği de belli Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve şey yani Bilmiyorum.
Mutlaka tabii Dışişleri Bakanlığımız ve BM temsilciliğimiz
Şimdi enteresan bir kazaysa da çok böyle garip bir kaza. Yani kesse ne olacak?
bir izahat istenecektir yani.
O da ayrı bir tarafı. Biraz önce dedim yani şimdi onun mesajlarının zaten ağırlığını aslında çok önemli şeyler söyledi zaten. Bence. Yani söylemesi gereken her şeyi söyledi. Ha, şimdi eğer gerçekten bilinçli bir şekilde kesildiyse, kaza değilse bence daha da büyütür. Yani demek ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne kadar işte konuşmasına bir önem atfediliyor ki böyle bir şeye, böyle pespaye bir şeye kalkışılıyor diye ben düşünürüm açıkçası. Öyle değil mi?
Bunun mutlaka tabii Dışişleri Bakanlığımız ya da BM temsilciliğimiz tarafından bir izahatı istenecektir. Neden bizim liderimiz çıktığı anda böyle bir teknik aksaklık yaşandı? Mutlaka bunun tabii resmi kaynaklardan da izahatı alındığında resim ortaya çıkacaktır. Ama hani benim burada New York'ta yaptığım gazetecilik hayatımda hiç denk gelmediğim bir şey.
Yani 5 dakika sınırı olduğu söyleniyor. Bilmiyorum ben 5 dakika eğer dolduysa Cumhurbaşkanı konuşmasıyla alakalı. Umut ederiz öyledir. 5 dakika sınırı dolduğu için normal prosedür gereği böyle bir şey olmuştur diye umut edelim. Ama dediğim gibi aksi takdirde gene aynı şeyi tekrar edeceğim. Bence Cumhurbaşkanı çok daha büyütecek ve daha onun konuşmasını daha güçlü kılacak bir şey bu. Eğer böyle bir bilinçli kesme, sesini kesme, sözünü kesme söz konusu ise.
Yani Cumhurbaşkanımızın bu zamana kadar Filistin Gazze konusunda yapmaya çalıştıkları İsrail tarafından aksiyon olarak çok engellenmeye çalıştı. Eğer şimdi de konuşmasını dahi, sözünü dahi engellemeye çalışıyorlarsa bu aslında içine düştükleri aciz durumu da gösterir.
Acziyet. Tabii canım acziyet yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani gerçekten çok böyle şaka gibi bir şey demek lazım. Bu arada galiba reklama gideceğiz.
<laughs> Tamam. O zaman sözü tekrardan stüdyoya bırakalım sevgili Fulya. Biz burada yayın nöbetimize devam ediyoruz.
Yunus Paksoy, teşekkür ediyoruz.